Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine mükemmel bir içerikle karşınızdayım. Her zamanki gibi mükemmel bir içerik. Arkadaşlar zaten başlıkta da gördünüz, kocaman böyle Car Parking Multiplayer'da yeni güncellemede gelmesini istediğimiz 20 özellik. Gerçekten 20 tane özellik bulduk. Biraz zamanımı aldı ama gerçekten süper özellikler, keşke gelse diyeceksiniz zaten. Evet, o zaman 20 özelliğe geçebiliriz. Tabii ki geçmeden önce daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet, ilk özelliğimiz hava durumu, gece gündüz olayları. Arkadaşlar oyunda bildiğiniz üzere hava durumu diye bir şey yok. Yağmur, kar vesaire bunların kesinlikle eklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Oyuna çok güzel bir hava katar. Ve bir de arkadaşlar gece gündüz olayı. Gece gündüz olayı gerçekten gelmesi lazım. Çünkü gece gerçekten oyun çok güzel gözüküyor. Hatta arkadaşlar villa bug'ı var. Villayı gece haline getirebiliyoruz. Sadece harita değiştirdiğimiz zaman o zaman geceye dönüşüyor. Bence bu gayet kötü bir özellik. Gece gündüz olayının kesinlikle gelmesi lazım. İkinci olarak arkadaşlar buna kesin gözle bakıyoruz bütün oyuncular olarak. Oyuna optimizasyon getirmeleri lazım. Çünkü oyun çok kasıyor. Yani ben bilgisayardan oynuyorum. İyi bir ekran kartım var ama ona rağmen bazen kasıyor, bazen donuyor. Gerçekten çok gereksiz kasmalar donlar. Bunları gerçekten çözmeleri lazım. Üçüncü maddemiz araçlar. Arkadaşlar araçlar zaten var. Yani her güncellemede araçlar gelmeye devam ediyor. Herkes farklı bir araç istiyor. Yani buna bir şey diyemeyeceğim. Ama biz Türkler olarak Kartal ve Doblo kesinlikle istiyoruz. Kartal ve Doblo gelsin. Başka bir şey istemiyorum ben. O zaman diğer maddeye geçelim. Dördüncü maddemiz araçların kapılarının açılıp kapanması. Bu da getirilmesi gereken özelliklerden bir tanesi. Gerçekten ihtiyacımız olan. Yani işte arabadan iniyorum böyle, arabadan indiğim belli bile değil. Yani en azından bir animasyon olsa, kapı açılsa mesela, sonra geri kapatabilsek onu, çok güzel olur. Bu özellikte istediğim özelliklerden bir tanesi. Beşinci maddemiz arkadaşlar tırların dorse taşıması. Tırların dorse taşıması neden yok bu oyunda? Böyle bir mekanik var zaten ama niyeyse dorseleri taşıyamıyoruz. Çok saçma bir özellik. Mesela sitedeki pazardaki dorseleri biliyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü böyle sıralanmış bir şekilde. Keşke onları alsak bir görev şeklinde, mesela City 2'deki o tırların oraya götürsek çok mükemmel olmaz mı sizce? Bence çok eğlenceli olur. Online'a giriyoruz böyle, işte siz bir tane alıyorsunuz, ben bir tane alıyorum, böyle hep beraber tırlarla böyle gidiyoruz. Çok güzel olur bence. Keşke oyuna eklense dediğim özelliklerden bir tanesi. Hazır tırların dorse taşımasından bahsetmişken arkadaşlar bir de oyuna eklenmesi gereken görevlerden bahsetmek istiyorum. Oyuna sadece taksicilik yapabiliyoruz. Bir yerden bir yere götürebiliyoruz. Bence daha fazla özellik gelmeli. Çünkü çok sıkıcı artık oyun. Oyun gerçekten çok sıkıyor bir süre sonra. Mesela benim burada yazdıklarımdan okuyorum. İtfaiyecilik, tırcılık, polisçilik, ambulansçılık, çekicilik, bu beşini istiyorum arkadaşlar. Sizin de aklınıza fikirler geliyorsa yorumlarda yazarsınız zaten. Bu görevlerde arkadaşlar sadece mesela arabamızla gidiyoruz normal bir arabayla.
İtfaiye yerine gidiyoruz. Oradan görev alıyoruz. İtfaiye aracı bize kendiliğinden geliyor ve itfaiye aracıyla görevimizi yapıp itfaiyeyi geri yerine koyuyoruz ve görev tamamlanıyor ve para kazanıyoruz. Bence gayet güzel bir özellik. Çekicilikte de bu aynısı olabilir. Polisçilikte de aynısı olabilir. Ambulansçılıkta da aynısı olabilir. Gayet güzel bir özellik olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu özellik gerçekten hepimizin yakındığı bir özellik. Çünkü ben de çok yaşıyorum bunu. Mesela herhangi bir odaya girdim ben. Herhangi bir araçta. Sonra ben bu aracı değiştirmek istedim. Ama illa o odadan çıkmam gerekiyor. Ya bu çok kötü bir özellik. Keşke oyunlara böyle nasıl diyeyim garajımız mantığında bir yer eklense. Mesela oraya gitsek istediğimiz zaman arabamızı değiştirebilsek çok iyi olur. Ya da bir galerici olsa mesela oradan araçları satın alabilsek. Bir de modifiyeci yeri olsa böyle. Aynı oyunun menüsündeki modifiyeyi alsalar mesela oyunun içine taşısalar, odanın içindeyken biz aracımızı modifiye edebilsek gerçekten güzel bir özellik olur. İlk maddemizde gece gündüz demiştim arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Bu maddemizde de satın aldığımız evler var ya arkadaşlar, villalar var ya, buralarda istediğimiz zaman gidip uyuyabileceğiz. Mesela hava gündüzken uyuduğumuz zaman bize uyandığımız zaman gece olacak. Mesela gece gidip uyuduğumuz zaman uyandığımız zaman gündüz olacak. Böylelikle istediğimiz zaman gece ve gündüz yapabileceğiz. Bence bu özellik de kesinlikle gelmeli. Eğer gece gündüz olayı gelirse, büyük ihtimalle gelmeyecek. Tasimo abi böyle bir şeye uğraşmaz. Ama biz yine de bunu istediğimizi belirtelim. Bu madde gerçekten hoş bir madde arkadaşlar. Hazır hızlı mesajlar. Ne demek istiyorum? Mesela bir odaya girdiniz ve araba mı satın almak istiyorsunuz? 2 saat araba satın almak istiyorum ya da şunu almak istiyorum diye yazmanız gerekiyor. Bunun yerine altında böyle ufak ufak kutucuklarda yazan mesela araç satın almak istiyorum, Selamünaleyküm tarzı hazır mesajlar olsa, aynı Brawl Stars'taki gibi. Brawl Stars oynuyorsanız ben orada görmüştüm. Böyle hazır mesajlar olsa çok güzel olur, çok tatlı olur. 2 saat yazmakla uğraşmayız. Diğer maddemiz oyuna Air eklenmesi arkadaşlar. Ve açılıp kapanması. Bunu bir arkadaşımız yazmıştı. Bence gayet güzel bir özellik. Arkadaşlar biliyorsunuz kazalar oyunda çok kötü ve çok dandik. Mesela ben bir yere çarpıyorum. Bazen araç biraz yamuluyor böyle. Bazen hiç yamulmuyor. Çok garip bir kaza sistemi var oyunun. Bunu çözmeleri lazım. Daha gerçekçi bir kaza sistemi getirmeleri lazım bana kalırsa. Bu da maddeler arasında istediğim özelliklerden bir tanesi. Bu maddede ihtiyacımız olan maddelerden bir tanesi her aracın özel kaplama slotunun olması. Mesela arkadaşlar ben bir aracı bir kaplama yaptım diyelim. Tofaş'a grom yaptım diyelim. Ama mesela ben grom istemiyorum.
Başka bir kaplama yapmak istiyorum. Mecbur Grom'u bozmam lazım. Değil mi? Onun yerine arkadaşlar altta böyle kaplama slotlarımız olacak. Mesela 5 tane hakkımız olacak. Tofaş'a 5 tane kaplama yapabileceğiz ayrı ayrı ve bunları istediğimiz zaman seçip oyuna girebileceğiz. Gerçekten güzel bir özellik. Bu benim çok istediğim özelliklerden bir tanesi. Benim çok işime yarayacak. Mesela ben bir odayı kurdum arkadaşlar. Herkes odaya geldi diyelim. Bütün arkadaşlarım. Ama bir tanesi böyle trollük yapıyor. İstediğimiz zaman odayı kuran kişi, yani ben o arkadaşı banlayabileceğim. Yani odadan atabileceğim. Ya da mesela susturabileceğim. Çok iyi özellik olur bu. Kesinlikle gelmesi lazım. Oyunun lobisinde chat olması. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Mesela bir oyuna gireceksiniz. Bir baktınız bir tane oyuna tanıştığınız arkadaşınız aktif ve ona hiçbir türlü ulaşamıyorsunuz. Onun yerine mesela arkadaşınız yanında böyle bir mesaj butonu olsa, ona tıkladığınız zaman birbirinize özel bir chat açsanız, oradan kanka hadi gel oyuna girelim kanka falan deseniz, sonra odayı kursanız falan, odaya girseniz çok güzel olur. Herkesle özel özel chatleşebilseniz, bu da güzel sistemlerden bir tanesi. Bu biraz keyfi bir özellik arkadaşlar. Oyuna radyo eklensin. GTA San Andreas'ta, GTA 5'te vesaire var zaten bu. Oyunda kendi radyosu var ve bizim kendi bir radyomuz var. Oraya istediğimiz şarkıları koyabiliyoruz ve kendinden çalıyor. Bence bu özelliğin gelmesi lazım. Çünkü çok eğlenceli olur. Düşünsenize kendi aracınızda kendi şarkınızı çalıyorsunuz. Bunu da bir arkadaş yazmış yorumlarda arkadaşlar. Araba kirlenme ve araba yıkama olayının gelmesi gerçekten güzel olur. Mesela offroad yapıyoruz. Aracımız böyle çamurlansa, böyle bir animasyon olsa, çamurlansa, ondan sonra gitsek arabamızı bir yerde yıkatabilsek çok güzel olur. Çok güzel bir özellik olur. Yine bir yorumlarda yazan bir arkadaşımız cam silme ve egzoz dumanı rengi demiş. Cam silme gelebilir gerçekten. Çünkü oyunda öyle bir özellik yok. Eğer yağmurlu havalar falan gelirse zaten cam silme de gelebilir oyunumuzda. Bu özellik benim yakındığım özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Pazarlardaki araç satım yerlerini fazlalaştırmak. Oraya 3-4 tane yer koyuyorlar. Ben bir gidiyorum mesela aracımı satmak istiyorum. Orada her yeri doldurmuşlar. En azından bir 10 tane olsa böyle sıra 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 dizilsek böyle çok güzel olur bence. Biraz daha fazlalaştırmaları lazım. Evet arkadaşlar, son özelliğimiz. Umarım hiçbir özelliği atlamamışımdır. Bu özellikte oyuna radar eklenmesi. ETS'de de var biliyorsunuz arkadaşlar. Yani oyuna radar eklensin. Bu kadar basit. Radar da bize ceza kesin ve paramızdan eksilsin. Gayet güzel özellik. En azından sadece paramız eksilsin. Paramızın bir kıymeti olsun. Çok güzel olurdu bence. Video bu kadardı arkadaşlar. Bence gayet güzel özellikler. Sizin de böyle aklınızda yeni gelmesini istediğiniz özellik vesaire, bunları yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.